Evet arkadaşlar, video başlamadan önce sonucu göstertelim. Gördüğünüz gibi silahlar böyle. Peki ateş ediyorum diye soracaksanız böyle. Bir saniye. Buradan geri hayatta kalmayı alıp da oynayabilirsiniz ve başarılı ol, bayağı da başarılı olabilirsiniz. Durun bir vuramadım ya. Burada e, işte gördüğünüz gibi oynayabilirsiniz. Birazdan nasıl ona e, nasıl yükleneceğini göstereceğim. Kaydet ve çık yapalım. Evet arkadaşlar, ilk başta bunun için Play Store'de Minecraft F ustası dediğinizde direkt karşınıza çıkıyor zaten. Ben indirmiştim. on milyon da indirmesi var. Şimdi arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Her adım çok önemli. Ara dediğinizde addonlar deyip buraya Guns yazıyorsunuz. Guns yazdığınızda da ilk karşınıza çıkan bunu yeniden yükle. Zaten ben şey yapmıştım. Yüklemiştim, yine de yeniden yükle diyeyim. Böyle reklam geldiğinde çarpıya da basıp şey yapabilirsiniz. Bekleyelim. Burada her şey yazıyor ama İngilizce olduğu için anlamak ne yalan söyleyeyim zor. Hı. Güzel de bir mod da aynı size gösterdiğim gibi ateş de ediyor. Ee, Android Oyun Kulüp'ten indirdiğiniz bile olabiliyor. Minecraft'ta oyna diyoruz abi. Şimdi arkadaşlar kaydet ve çık yaptığımdan dolayı birazcık bekleyeceğiz. Kaydet e, çıkacak işte. Oradan da direkt burası en önemlisi. İleriye falan sakın almayın. Çünkü tek bir tanesini kaçırırsanız abi oynayamazsınız. Tabi tabii ki sizin ka- e, kararınız. Yani oynayıp oynamamak. Ama abi çok çok güzel bu modlar. Ee, işte yazacağınız şeyi de göstereceğim. Çok da iyi olacak. İçeri aktarılmaya başladı. Yani benimki şey var ya, kopya paketi yani vardı zaten diyor. Tamam, aktarılamadı. Yine de vardı yani. Yeni dünya oluştur diyoruz abi. Bak. Size hangisi olabilir? İste, isteğe göre mesela yaratıcı yapalım. Ee, mesela burada operatör olmak isteğinize göre. Dünyada düz yapacağım ben. Daha iyi göstertebilmek için. Abi ben bunların hepsini yapıyorum. Yani bir zarar da vermez oyunuza zaten. Bir de bu. Bakın. Şu dördü tatil oluşturucu özellikleri, özel bünye oluşturma, diğer modifikasyon özellikleri, Japanese Antifriz Edition, Edition. İşte bunun İngilizcem pek iyi değil. <laughs> Bunları yaptıktan sonra kaynak paketlerine gelin, bakın burada. Sonra paketlerim deyin abi. Buradan silah paketinizi seçin. Daha bitmedi, davran paketleri deyin ve buradan da abi kendi e, Silah şeyini de seçiyorsunuz. Ve oluştur deyin abi. Ve bekleyeceğiz. Birazdan siz de daha şimdi ileri almayın çünkü size yap teker teker almak yerine tamamen silahlar böyle kendiliğinden dizilecek. Orada mesela ben videonun başındayken kendiliğinden dizmedim abi. Ee, yani ben kendim dizmedim. Kendiliğinden oldu. Çünkü bir kod yazdım. Onu da abi sakın atlamayın. Da düşüyor. Evet. Ee, gerçekten bunu yapmak yani ee, ben YouTube'da aradım. Fa- fazla da yoktu abi. Ee, buradan gelip şuraya bakın. Bakın buraya istiyorsanız bura mıydı? Bura mıydı? Aa, buradan da teker teker alabilirsiniz ama buradan gelip bakın şu işareti bakın. Şu şu işaret var ya, bundan bir tane yapın. Function bakın get all guns yazın abi. Böyle yapın. Bekleyin. Ve abi hepsi oluyor. Ama sakın burayı da geçmeyin çünkü abi ateş edemiyor, değil mi? Abi şura var ya, yavaşlatınca bu ateş ediyor abi. Ee, mesela sniper var. Burada da nişan alacağım böyle. Geri kalkınca ateş ediyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi abi. Buradan gördüğünüz gibi bombalar da öyle. Bakın mesela bombaları koyalım abi. Size de rahatça göstertelim. Böyle Heh, böyle nişan alıp da attığınızda patlayacak arkadaşlar. Bekleyin. Gördüğünüz gibi bomba da patlıyor. Ben şunları denememiştim önceden. Abi böyle yapıyorsunuz. Bekliyoruz. Gaz şeyi işte ya. Şöyle diyoruz. Ya bunlar boş yere oluyor. Evet abi. Mesela her silah var abi. Yani dağından tut şeyine kadar, sniper'ına kadar. Buradan da teker teker atıyor bunlar, aynı şey gibi. Sniper'ın bir benzeri gibi. Gördüğünüz gibi patlıyor abi. Çok da güzel oldu bu modda. Abi başka modlar istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Eğer gelecek yani video attığımda direkt haberdar olmak istiyorsanız bildirim şeyini açmayı unutmayınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar. İşe de yarıyor arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Bir dahaki videomda görüşmek üzere.